Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilir. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Oldukça kolay, çıtı pıtı bir model anlatacağız ama tabii ki bu model çok eskilerden olan bir model yine. Gördüğünüz gibi bu da Instagram üzeri gelmişti. Şimdi bu modelin yapım aşamasına hep beraber geçelim. Yazmam, yılların model anlatımı yaptığım bir yazmam arkadaşlar. Evet. Şuradan hemen sabitleyip başlıyoruz. İpimi tığ battısına sabitliyorum. İlk başlarken biraz uzaklaştıralım. Evet. Bir adet zincir çekiyorum. Örümcek yapıyorum. Burada başına bir kez alıp 1, 2, 3 tığ battısı atlayıp 4'e giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Birinci trabzan. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci trabzan. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Üçüncü. Yandaki tığ battıya giriyorum. 2 tane de buraya yapıyorum. Dördüncü trabzan, başına bir alıp giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Beşinci trabzan. 5 tane trabzan yaptım. Üzerine 8 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, hatta 7 yeterli. Dönüş yaptım. Buradan ilk trabzan tepesinde sabitliyorum. 1, 2, 3 zincirle dönüş yapıyorum. Başına bir aldım. Bu boşluğa girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. İkişer ikişer alıp çıkış yaptım. Böyle minik bir yaprağımız oluştu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bu son trabzan arası girip kapattım. Sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğnesi yaptım. Yuvaya girdim, sabitledim. Şimdi Buraya 5 tane trabzan yapıyorum. 3 zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci. 5 trabzan sonrası 10 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Dönüş yapıyorum. Buradan ilk trabzanın tepesinde 10 adet zincirimi sabitledim. Bir zincir çekiyorum rahat dönüş yapabilmek adına. Girdim. Birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, 10., 11., 12., 13., 14.'yü şu trabzan tepesinde tamamladım. 3 adet zincir çekiyorum. Yuvaya giriyorum. Dibinde kapatıyorum. Bu da 6. trabzanla inmiş oluyoruz buranın. Bir zincir çektim. Örümcek yapıyorum. Aşağıdan 3 tane tığ battısı atlıyorum. 4'e girip kapatıyorum. Bir zincir çektim. Örümcek yapıyorum. Şimdi başına bir alıyorum. 1, 2, 3 atlayıp 4'e giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıyorum. Bu birinci, ikinci, üçüncü trabzan. Yandaki tığ battıya girdim. Oradan da 2 tane yapıp toplamda 5 tane trabzan yaparak 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekip dönüş yapacağım. Yani şunu yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şu alt kısmındayız o 5 trabzanla. Bunu yaptıktan sonra örümcekle inip 4. tığ batta sabitleyip tekrar örümcekle gelip yine trabzan yapıyoruz. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyip gidecek. Bir diğer rengim böyle bakır ve turuncu tonunda bir renk. İpimi tığıma sabitliyorum. Burası düz yüzü. Hemen buradan ilk sık iğneden girdim. 1, 2, 3 zincir çekip başına 2 aldım. Hemen yandaki sık iğneye girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım.
1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip bu iki trabzanın arası girip kapattım. Başına 2 aldım. Hemen yandaki sık iğneye battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 2, 3, 4, 5 zincir çekip bu iki trabzan arası girip kapattım. Başına 2 aldım. Hemen yanındaki sık iğneye girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bu aradan girip kapattım. Bu şekilde buraya kadar toplamda 2, 4, 6, 8, 10, 11 veya 12 tane bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar buraya kadar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu tepesindeki o 5 zincirli yerler 2, 4, 6, 8, 10, 11 oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bakın son sık iğneye buradaki giriyorum. Başına almadan dibinde sabitliyorum. Bir adet zincir çekip ipimi kesiyorum. Bu kadar. Şimdi şu iplerimizi temizleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıtı pıtı oldukça kolay bir modelle sizlerleydim. Çok eskilerin bir modeli olsa da yeni isteyen arkadaşlarımız olduğu için tekrardan gündeme getirdim. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.